Ya acıktı bu Fatma. Yalandı yalandı, sonra bağırmaya başladı. <laughs> Ben bile anlayayım ha acıktığını. E haydi al emzir acık.
Sütüm gelmiyor. Artık mama vereceğiz.
Neden gelmiyor?
Olurmuş bazen. Sen bana İkbal'i çağır.
He.
Hı.
Ya sütü gelmiymiş bunun. Ne yiyecek bu çocuk?
Hacer Hanım sen şuna bakıver, az kaldı zaten.
Neye sütü yok ki?
E, gerginlik, stres.
Ha ben getiririm onun sütünü bir dakikada. Köyde bütün yeni gelinler beni çağırırlar.
He anam bilir usulünü, gel ana.
E, dur üzerine düşmesen. Pek ağlayı bebeğimi besleyemedim diye. Doktor rahat bırakın, az az emzirsin her gün dedi.
Aa, bebe acacına durur mu? Çocuk ağlayacağına o ağlasın.
He.
Böyle sütsüz daha çok ağlar hem. Karışmayın siz. Bilmezsiniz etmezsiniz.
Ömer oğlum al şunu bakayım, al tut.
Tamam tamam. Tamam. Tamam.
Aç bakalım göğsünü.
Yok sütüm.
Aa sen aç. Beben çekiştirecek ki memenin haberi olsun süt lazım diye. Öyle karşıdan bakmakla olmaz tabii. Sanki ilk beben ha.
Ya karışmayın siz benim sütüme şeyime. Çıkın odadan.
Aa.
Dedim size normal değil. Gel çık sen gel. Hadi gel.
Aa.
Gel. Ha iyi. Böyle deli numarasına yat. Üzerine gelemez o zaman. Ay canım.
Ne oldu?
Kovdu beni gelin hanım.
Ya anne üstüne varma. Loğusa işte.
Ey, ölsün açlıktan. Bak, koçan kadarcık bebek zaten. Hastalanır birkaç saate kalmaz. Uf, aç durur mu hiç yeni doğmuş bebe? Bilmiyorlar bakmayı, cahil ikisi de.
Ana bu ne? Bu boya getirmiş işte, karışma.
Aman.
Aman da aman, bu aslan da mı kalkmış? Şşt, bana bak. Kardeş geldi diye bozulma ha. Senin yerin ayrı. Sanma ki senin pabucun dama atılacak. He? Uy uy.
E bu ne surat sabah sabah? Evin içi bebek kaynıyı sevineceğinize. Ha?
Ya baba, kıza rahat vermiyor anam. Bilmiyor musun oyunu?
Aa. Aman tamam tamam, karışmayın. Gidelim biz zaten. Ey işte gördük. Güle güle büyüsünler.
Hacer. Of of tamam tamam tamam.
Tamam.
E aman, e iyi mi? E bari onu yesin. Fatma, anam biz gidelim değil.
Torununa isim koymadan mı gideymiş? İkbal abla bir git sor bakalım.
İyi.
Ya bileyim zor bir zaman geçirirsin. Ama onun da ilk torunu. Anlayışlı ol biraz.
Sütüm yok Ömer. Çocuğumu besleyemeyeyim. Bunun sebebi de sensin. Senin sebep olduğun üzüntüler. Daha fazla üzmeyin beni, mi?
Sana söz. Hiç karıştırmayacağım işine. Ama sen de idare edeceksin anamı. Yarın falan giderler zaten.
Sen?
Ben azıcık daha buradayım.